Ya az daha geç kalıyordum ya. Aa, sen burada.
Seni bekliyordum.
Beni? Ya vallahi ben de seni bekliyordum ya. Dile kolay. 17 yıl.
Karşılaştık işte. Hem sen demedin mi? Burası küçük bir yer. İlk görüşte aşka inanır mısın Efe?
Vallahi ben sen ne söylersen ona inanırım ya. İsim neydi?
Sen okula geç kalmıyor musun?
Ya boş ver okulu şimdi ya. Boş ver.
Efe.
Efe. Efe uyan. Efe.
Ha.
Efe. Oğlum kalk.
Ah!
Ha, bir saattir dürtüyorum oğlum, kalk artık. Hadi okula geç kalacaksın.
Ya ne zaman bitecek bu okul ya?
Aslı aç gözünü. Aslı.
Anne. Anne ödümü patlattın. Sınava geç kalmışım. Salona almıyorlardı.
Ne salonu kızım, kalk okula geç kalıyorsun.
Giyinmişsin. Her gün gitmeye başladın.
Sabah sabah başlama Aslı. Ne yapacağız? Mecbur temizliğe gideceğim.
Ya babam ayarlayacağım bir şeyler diyordu.
Babana kalsaydık.
Ya sezon açılmadı. O da iş arıyor zaten. Üzülme. Ha anne. Ya çorabım kaçmıştı. Diker misin?
Geç kaldım. Geçen hafta almıştım, sandıkta var açılmamışı. Bisiklete binip kaçırma çorabını.
Anneciğim ya başka bir yer bulamadım mı koyacak? Of anne of. Babacığım ne ağrı ben götürürüm.
Tamam bırak. Bir şeyi de bırak deyince bırak.
Neredesin oğlum ya? Aslı da gelmedi zaten. Gidip alalım.
Ya birader 10 numara rüya görüyordum, uyanamadım ya. Abi buraya bir geliyorum. Gönül. Ya meğer beni bekliyormuş ya.
<laughs> Sen onu anca rüyanda görürsün zaten. Yürü.
Ha sen geç dalganı oğlum. Şimdi moda bu. Genç erkekler, orta yaşlı bayanlar.
Yuh. Gönül var ya sana iki beden büyük. <laughs>
Ha Mide de sana büyük oğlum. Dün gece elin ayağın titriyordu yanında, ne haber?
Ya atma be.
Ya atıyorum ben tabii, atıyorum atıyorum.
Mahalledeyim Cengiz, nerede olacağım? Geldi mi adamlar? Evde evde, emin yerde. Tamam. Hemen alıp geliyorum.
Ha Aslı.
Hadi nerede kaldın kızım ya? Sen de mi rüya görüyordun yoksa?
Siz gidin okula. Benim işim var.
Ne işi sabah sabah?
Aa o ne?
Ya işim var dedim. Beklemeyin işte.
Her gün bir iş çıkarıyorsunuz başıma ha. Aslı beklesene abi.
Ne oluyor ya?
Aslı.
Aslı ne oluyor ya?
İşim karakolda. Ya siz gidin hadi.
Bir dakika anlatsana.
Ne var o çantada?
Ya siz kendi işinize bakın.
Ne oluyor ya öyle meseleyi anlamadan karakol falan? Yürü.
Hayrola Kamil, ne buranın hali?
Hafize, sen mi elledin bu sandığı bugün?
Ne sandığı Kamil, ne diyorsun?
Kaç tane sandık var bu evde? Deli etme beni kadın. Kim elledi bunu?
Kim elleyecek? Şaşırdın mı sen? Aslı'nın çorabı kaçmış, çorap aldı kız.
Aslı mı? Nerede Aslı?
Kamil kendine gel. Önce bir dur anlat, ne oldu?
Fazla vaktim yok. Hafize, Aslı nerede dedim?
Nerede olacak bu saatte? Şaşırdın mı sen? Okulda kız.
Abi bunları tuz buz edelim, atalım gitsin ya. Ya da ne bileyim direkt denize dökelim. Ha?
Efe! Ya bunlar tarihi eser. Siz yeterince karıştınız zaten. Ya bu benim meselem. Çinileri çalan benim babam. Hala inanamıyorum. Babam nasıl yapar böyle bir şeyi? Bunca yıl namus dedi, emek dedi. Gitti hırsızlık yaptı.
Belki mecbur kalmıştır Aslı.
Deniz. Ya bunun bir açıklaması yok. Babam hırsız. Ben de hırsızın kızı.
Ya dur güzelim ya, hazırlama hemen. Bulacağız bir çaresini elbet ya.
Çiniler bir şekilde camiye dönerse olay kapanır abi.
Doğru vallahi. Çinleri götürüp yerine koyalım abi.
Bu gece camiye giriyoruz. Çinileri bırakıyoruz ve kurtuluyoruz.
Tamam. Geceye bekleyelim o zaman.
Delikanlı. Lise 3'lerden Aslı Zeybek. Tanıyor musun?
Evet tanıyorum ama görmedim.
Gel buraya gel. Okuldan mı kaçtın?
Yok be abi, ders boştu. Bakkala geldim ya.
Sıyır bakayım.
Ha.
Allah canını almasın senin ya. Oğlum babam delirmekte haklı.
Ya hadi ben okula gideceğim abi.
İyi hadi dolanma fazla etrafta.
Hadi görüşürüz.
Abim de kokusunu alıyor sanki ya. Aa, Aslı, babam fark etmiş midir acaba ya?
Bilmiyorum. Eve döndüyse anlamıştır.
Anlasa bile senin aldığını nereden bilsin canım?
Ya önceden görmüştüm. Bu ne falan dedim. Bir sürü panik yaptı. Ya kesin anlamıştır. Artık eve de dönemem.
Merak etme, burası aklına gelmez.
Of of. Ya belki de hata yapıyoruz. Bilmiyorum.
Aslı, kızım. Ya sen babanı bu işten kurtarmak istiyor musun, istemiyor musun?
Merak etme, geçecek. Çinileri yerine koyacağız, olay kapanacak.
Ben de iki tip ilk yardım kutusu bulunur. Birinde bahçede koşarken düşenler için sargı bezi ve tentürdiyot olur. Diğerinde de senin bildiğin gibi aseton ve pamuk bulunur. Söz dinlemeyip odama düşenler için.
Uyum problemi yaşıyorum, gelmeyin üstüme.
Uyum problemi yaşıyorsan arkadaş edin.
Edindim, edinmedim mi sanıyorsunuz? Hem bütün gece beraberdik.
Bütün gece. Çok güzel, çok güzel. Kimmiş bakalım bu gece gezen tayfa?
Aslı var, Efe ile Deniz.
Anneannem biliyor mu?
Biliyor tabii.
Peki bu ojeli tırnaklardan haberi var mı?
Ya tamam sileceğim ben, siz söylemeyin.
Ne oluyor beyefendi böyle paldır küldür?
Hocam kusura bakmayın. Ben son sınıflardan Aslı Zeybek'in babasıyım. Öğrencilere sordum, kimse bilmiyor. Acaba siz nerede oldunuz?
Tamam beyefendi, sakin olun. Aslı nerede?
Yok gelmedi.
Dün gece berabermişsiniz ya kızım. Bir şey söylemedi mi?
Yok bir şey söylemedi.
Efe ile Deniz?
Onlar da gelmedi.
Tamam hocam, tamam. Ben
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.